Hepinize günaydın ve şu anda neden bu kadar çirkin olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum <laughs> ve gerçekten bilmiyorum. Her neyse, bayram vlogumuza hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Her zamanki gibi sabah kalktım, duşa girdim ve çıktım. Bayram olduğu için iyice bir temizlendim. Saçlarımı kurutmaya çalışıyorum. 10 saattir kurutma makinesi tutuyorum kafama ve kurumuyor. Gerçekten kriz geçeceğim. Kendi kendime bağırmaya başladım <laughs> evde. Diğerleri gelecek, halamlar aşağıdan gelecek, diyecek ki ne oluyor, bir şey mi oldu? <sighs> Çok sıcak. Gerçekten ben niye kapıyı açmıyorum ya? Düşünmemiştim. İşte harbi düşünmemiştim. Işığı daha iyi olan bir yere geçtim. Ama gözlerimde bu sefer çıldıracağım. Neyse. Ben şimdi Bursa'dan çıkarken bayramı çok hesaba katmamıştım. Hani bayramda ne giyeceğim, bayramda ne giysem acaba diye hiç düşünmemiştim. Bir tek düğünleri düşündüm. Sonra eşya koydum, geri geldim. Yani bayramda ne giyeceğim hesaba katmadığım için bayramda giymek için çok zor bir şey buluyorum. Yani anlatamadım ama bir şey bulamadım açıkçası. O yüzden klasik beyaz pantolon giydim ama üstüne ne giysem diye düşünüyorum. Ben bir saçlarımı kurutayım. Umarım gerçekten kurur. Yeter artık yani. Şuna bakar mısınız? Neredeyse kurumuş gibi duruyor değil mi? Ama 10 saattir böyle asla kurumuyor. Niye o kadar komik duruyorum ya? Ben kendi saçlarımı yaptım. Çok düzleştirmedim. Çünkü çok düzleştirmekle uğraşırsam aşağıda çok bekletirim aşağıdakileri. Sonra onlar da bana kızar. O yüzden böyle bir şey <laughs> istemiyorum. Bu kadar düzleştireceğim. Bu kadar kafi diye düşünüyorum. Hazal da geldi dedi ki benim saçlarımı da düzleştir üstlerine dedi ve.
Baksana şuraya.
Baksana şuraya. Bakayım.
Baksana.
Benden başkası yapamıyor ya. Allah'ım ya Rabbim yeter ya. Bu kadar becerikli olmayı ben seçmedim. Lan anne. Ah be Hazal'ım. Saç nasıl düzleşecek güzelim.
Ben de onu düşünüyorum.
Yani bunu...
Derecesini yükselt bence.
Ama bak ben şimdi babaanneme dedim ki bak suç babaannemde şu an asla bende bir suç yok. Tamamıyla şeyim yani masumum burada. Dedim ki babaannem bak dedim. Ben dedim sabah sizinle beraber erken kalkamazsam beni uyandırmayı unutma babaanne dedim. Hem zaten duşa gireceğim. Yeterince geç kalırım dedim. Beni uyandırmayı sakın unutma dedim. O da tamam dedi.
Ama o direkt aşağı indi. Saat 4.30'da.
Tamam 4.30'da uyandırsaydı ben o zaman. Ben ona dedim yani bana bir şey derlerse derim babaannem suçu diye yani. Şu anda derin bir temizlik yapamayız ama yani akşama işimiz bittiği anda gerçekten bunu güzel bir temizlememiz gerekiyor.
Böyle bunu saklı bir şey değil mi? Bunu kimse başına falan şey yapar.
Biz dün Hazal'la ne yaptık? Hazal'ın yengesine yani anneme yardım ettik.
Yaptık.
Salak mısın? Neye yatıyoruz? Buraları temizledik ya. Yattık diyor. Akşama yattık biz.
Evet, akşama.
Akşama yattık. Buraları iyice bir cifledik, köpükledik, temizledik. Sonra Hazal Hanım aynaları da sildi.
En sevdiğim aktivite.
Yengesine yardım etti, değil mi?
Gittim salonu da sildim. Git bak bakayım.
Bu arada kombinim nasıl? Moru giydim üstüme.
Ha. Diyorum nereden gösteriyor? Beni gösteriyor ama.
Sana demiyorum. Simsik. Ayağıma da beyaz bir çorap giydim. Gözlerime bak. Ey, ey, gözlerime bak. Kıpkırmızı olmuş.
Benim de öyle oldu.
Hay senin göz kırmızılığına tükürüyor. Böyle kırmızı göz mü olur?
Ay çok yanıyor.
<laughs>
Hadi.
Bayram ve doğum günü vlogumuza hoş geldiniz. Ne yapacakları haklarında hiçbir fikrim yok. Yani ben önceden belirtilerimi sundum vallahi. Dedim ki böyle böyle bir pasta istiyorum. Bu çok güzel bir pasta dedim. Tabii nerede ne kadar ne yaptırılabilir bilmiyorum ama bakacağız artık.
Allah çok bayramlar göstersin. Heh.
Kesene bereket dedeciğim. Tamam da geliyorum.
Hadi hayırlı bayramlar.
Geçti de.
En aşağı sen de millet seni bekliyor sofrada. Hadi.
Tamam. Ne giyeceğim? Terlik nerede? Terlik buldum. Terlik giyiyorum. Aşağı iniyorum.
Neyi gördün Zeynep?
Bunu yeni gördüm.
Evet, benim de çok hoşuma gitti. Şuna bak şuna.
Büyüğünü alabilirsin.
Dedim bunu buradan çıkarıp yiyeceğim dedim.
Büyüğünü alabilirsin.
Koparayım mı bunu ben?
Kaç Hazal? Bayramlaştınız mı siz?
Hayır.
Hadi bakayım bir bayramlaşın. Oo.
Her ne olursa olsun ben daha büyüğüm.
Ama el öptürürsen harçlık da vermelisin. <laughs> Onu düşünmemiştin herhalde.
Ah.
Sağ ol abla. Kesene bereket.
Hazal buna da kabul.
Hadi içeridekilerle de bayramlaşabilirsin. Buyurun Zeynep Hanım.
Hepinizin bayramı mübarek olsun.
Zeynep Hanım bayramlaşmaya geldi. Elini öptün mü eniştenin?
Elini vermedi ki. Elini uzattım vermedi.
He, şimdi verdi. <laughs>
Bayram mübarek olsun enişteciğim.
Bayram harçlığımızı verelim ondan sonra. Tamam. Yani bu gelenek devam ediyor.
Hayır.
Bu bir iyi bir gelenek bu ya.
Teşekkür ederim enişteciğim. Kesene bereket.
Zaten bunun gibi
Kameraya göster.
Kameraya gösterme, evet.
bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun babacığım.
Allah nice bayramlar göstersin.
Sağ ol. Kuzenimizin bayramını tekrar kutluyorum.
Evet. Ben de çekim yapıyorum. Bir mahsuru yoktur inşallah.
Evet. Zeyno.
Kız kaçıyor.
Zeynep.
Evet. Çekilmek istemeyenler var. Kaçıyorlar.
Zeynep. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Allah'ım ya Rabbim, işte benim pasta.
Zeynep mutluluktan ağlayacak gibi duruyor böyle.
Nasıl? <laughs> İstediğin pasta olmuş mu?
Olmuş.
Halan yaptırmış.
Teşekkür ederim. Hepinize
Teşekkür ederiz Hazal'cığım. Şöyle pastamızı gösterelim. Halasına çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
teşekkürler.
Ben akşama
Hadi doğum günün kutlu olsun.
Mutlu oldu.
kutlayacağız diye bekliyordum.
<laughs> Mutlu oldun mu?
Aldım.
Neredeyse Spider-Man'i gördüğü için ağlayacak Zeynep.
<laughs>
<laughs>
Ha o Spider-Man'li pasta mı? Ben ona bakmadım.
Evet, o meşhur Spider-Man'li pasta. Söyleyemedim ama.
Mutlu yıllar kızım. Vay dur.
Doğum günün kutlu olsun.
Ben onu anlayamadım, bakmadım ha.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı ömürler diliyoruz.
Oo iyiymiş.
<laughs> Gel.
Doğum günün kutlu olsun Zeynep. Teşekkürler. Allah'ım çok güzel.
Bak ne kadar güzel.
Hayır.
<laughs> Suratına yemek ister misin o pastayı?
Hayır. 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 Hayır, cani olma. Hayır. Hayır. Hayır, insan gibi davran. Onun da bir canı var.
Tamam, kesiyorum o zaman şöyle.
O kadar
Ben keseyim bunu. Bırak yeter. Sen çok kestin.
Zeynep pastasını kıyamıyor. Hadi Zeynep. Bence bunu yemeyelim Zeynep.
Olur.
Saklayalım.
Vallahi olur. Bozulmayacağını bilsem yaparım. Bir şey söyleyeyim mi?
Ağlardan kes Zeynep. Ağların dışına çıkıyorsun.
Aa, birine kocaman pasta vereceğim, tamam mı?
Bence onu bir daha böl.
Ben öyle yapacağım, dur sakin ol.
Çocuklar çok.
Pasta yesenize.
Çocuklar pasta yiyeceksiniz. Nereye gidiyorsunuz? Kaçmayın, gelin buraya.
Yo Hilmi'nin oğlu. Yo herif.
Gelin buraya.
Pasta yiyip öyle gitsene.
Hadi gelin pasta yiyin, öyle gidersiniz. İşleri varmış, onlar iş adamı. Zeynep ne yaptın?
Kısa yolları şöyle söyleyeyim.
Örümcek adamın ağzı yok.
Bak normalde kendini
Ağzı yok ki zaten.
Ağzı yok ama ağız kısmı da yok.
Artık hepsini
Sadece gözleri kaldı ve iyi ki doğdun kısmı kaldı.
pantolonuma damladı. <laughs> Korkma.
Çocuklar afiyet olsun. Bir bakın bakayım tadına, güzel mi?
Çok diyor biri sevmiş.
Çok he?
bununla rahat çalışabiliyorsun değil mi?
Kızlar?
Çalışıyor çünkü
Güzel mi? Sevdiniz mi siz de? Hadi afiyet olsun hepinize.
Babacığım hoş geldin.
Kendim.
Zeynep sen bugün bayram kutladın galiba.
Bak
Ben
Evet.
dökülecek Canan.
kutlamadım. Arkadaşlar hepinizin bayramını kutluyoruz ama kesme bitiyormuş.
Baba al bir yavaş. Bitiyor.
Bakın burada ne var? Artvin'e gelinir de bundan yenilmez mi diyoruz.
Bakın burada ne var?
Gerçekten dayımızın ellerine sağlık. Dayıcım eline sağlık. Allah razı olsun. Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Kurbanını Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Sizin de ayağınıza sağlık.
Çok güzel görünüyor. Şimdi eşimin dayısına geldik.
Canım çekmiş.
Yani bizim de dayımız.
Eş.
<laughs> Bizim de dayımız oluyor. Öyle tanıtayım da. Biz şurada yukarıdaki bir halasının evinde kalıyorduk Zeynep'in, değil mi? Oranın karşısı burası.
Aynen direkt karşı.
Ama harika bir yer yapmışlar Zeynep. Bak şurada ev var. Evin şöyle balkonu. Biz buna genelde ayvan diyoruz. Ayvan da deniliyor değil mi? Ay, çardak mı?
Çardak.
Ha. Çardak deniliyormuş. Evet. Şöyle çok güzel bir yer yapmışlar.
Hayvan daha farklı.
Ocağı da var orada.
Hayvan yukarıda.
Gerçekten çok güzel. Evet, ayvan yukarıda oluyordu değil mi? Şu ayvan.
Orada.
Evet, ayvan evin üstündekiydi.
Hayvan da büyük.
Evet, şimdi fazla uzatmayalım da dönerimizi yiyelim. Tamam. <laughs> Hayır, önce ben yiyeceğim. Arkadaşlar dayımızda harika döneri yedik geldik. Hem bayram günü hem Zeynep'in doğum günü. Bugün çok güzel bir gün değil mi Zeynep?
İşte bu. Evet çok güzel bir gün.
Hem de köyümüzdeyiz. Zeynep ne yapıyor biliyorsunuz? Köyde yediğimiz... Ha, birini kırma diyecektim. Bahçemize ekelim diyecektim. Kırdın mı hepsini?
Abone.
Hayır, ekilmez ona. <laughs> Bu kayısı çok güzeldi.
Efendim baba.
Bunlar ne biliyor musunuz? Bir saniye Yusuf. Bunlar ne biliyor musunuz? Kayısının çekirdeği. Zeynep burada habire kayısıyı...
Kayısının çekirdeğinin içi.
Evet. Çekirdeğinin içi işte, çekirdeği derken.
Allah Allah. <laughs>
Allah Allah ya. Sözümü kesiyorsun. Kayısıyı yiyor Zeynep. Sonra çekirdeklerini kırıyor, onun içini de yiyor. Bu kadar olur yani.
Ama çok güzel tadı var.
Acı değil değil mi?
Çok güzel. Badem gibi.
Ha, o kadar güzel mi?
Evet. Şöyle kendimi ilk önce bir çekeyim. Şimdi halamlar kurbanlıkları ayırdı. Ben ağlamadım. <laughs> Ben ağlamadım. Kurbanlıkları ayırdı. Eti, soğanla falan böyle bir şeyler, sos artık bir şey hazırlayacakmış. Ne hazırlayacak bilmiyorum. Bana 6 tane soğan doğra gel dedi. Soğanların sadece daha 4'ünü doğradım. Ve gözlerim o kadar yanıyor ki daha şu ilk soğana bıçağı batırdığım andan beri gözlerim yanıyor. Çok pis yanıyor yani, normal yanma değil. O yüzden çok zorlanıyorum. Bir de bunu yapana kadar yok içeriden biri sesleniyor, yok yukarıdan çağırıyorlar, yukarı çıkıyorum. Allah'ım güneşe bakamıyorum ya Rabbi. Kör oldum. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve doğum günümü kutladığı için halama, hazalama, diğer gelen doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Hepinizin bayramını tekrardan kutluyorum. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Bay bay.